Yaşlı izlem için HYP sistemine giriş yapıyoruz. Yaşlı hastamızın ismini giriyoruz. Görüntüle butonuna basıyoruz. İzlem başlat, yüz yüze muayene tıklıyoruz. Daha sonra burada fizik muayene bulgularını giriyoruz. Tansiyon, nabız, boy, ağırlık, bel çevresi, vücut ısısı, baldır çevresi, saturasyon. Not varsa not giriyoruz. Yoksa burada sigara, alkol ve egzersiz alışkanlıklarını giriyoruz. Burada da egzersizi tıklıyoruz. Genelde yapmıyor veya yetersiz yapıyor. Tabi hareketli bir yaşlıysa o ayrı. Daha sonra ilerle butonuna basıyoruz. Buradan da geriatrik değerlendirme yapılanması var. Burada böyle sorular var, testler var. Bu testleri yaşlının beyanları doğrultusunda dolduruyoruz. Banyosunu tek başına yapabiliyor mu, tek başına giyiniyor mu, lavaboya gidebiliyor mu, besleniyor mu? Bu şekilde soruları soruyoruz. Diğer soruya geldik. Telefon kullanabiliyor mu? Alışveriş, yemek hazırlama, evin idaresi. Bu tarz soruları da yanıtlıyoruz. Kaydete basıyoruz. Hastada öz bakım yetersizliği var mı? Cevabımız evet veya hayırsa tıklıyoruz. İşitmesinde sorun var mı? Görmesinde sorun var mı? Ağız ve dişinde sorun tespit edildi mi? Beslenmesini etkileyecek kadar sorun var mı yani? Yardımcı medikal cihaz kullanımı var mı? Son bir yılda düşme öyküsü var mı? Daha sonra bu soruları dolduruyoruz. Az önceki medikal eşya sorusunda da örnek veriyorum şöyle. Gözlük, takma diş, işitme cihazı, baston, bu tarz şeyler varsa o soruya evet yanıtını veriyoruz. Diğer bir soruya geçiyoruz. Hastanın duruş pozisyonu nasıl klinik olarak değerlendiriyoruz. Ona göre işaretliyoruz. Son 6 ayda kilosunun %10'unu kaybetti mi diye giriyoruz. Beden kitle indeksi az önce girdik zaten boy kiloyu girince. Diğer sorularda böyle cevaplıyoruz. Soru atlamamamız gerekiyor. Eğer atlarsak sistem kayıt etmiyor. Buradan da kişiye 3 kelime söylüyoruz. 3 kelimeyi tekrardan soracağız ona. Hatırlayıp hatırlamadığını teyit etmek için. Aşağı doğru geliyoruz. Şimdi 3 kelimeyi tekrar soruyoruz. 3 kelimeden kaç tanesini hatırladığını işaretliyoruz. Burada kabızlık var mı? Basınç yaralanması var mı? Bası yarası var mı?
Buradan yüz skalasını da giriyoruz. Genel olarak nasıl duruşu, yüz ifadesi. Bunu da kaydediyoruz. Aynı şekilde bütün soruları böyle yanıtlıyoruz. İlerleye basıyoruz. Daha sonra burada izlem sıklığı var. İzlem sıklığı 6 ayda bir mi, 1 yılda bir mi olsun? Biz 6 ayda bir yapıyoruz. Yaşlı nüfusunuz az olabilir. En azından 6 ayda bir yaparsınız ki aynı hastayı, bildiğiniz hastayı 6 ayda bir yaparsınız. Sizin için daha iyi. Burada da eğitimler var. Eğitim kısmını işaretliyoruz. Nasıl eğitim vereceğinizi benim sayfamda sattığım HYP defterleri var. HYP defterlerinde yaşlılara vereceğimiz eğitimler mevcut. Oradan bakabilirsiniz. Daha sonra ileri butonuna basıyoruz. En altta da sonlandır var. İzlemimizi sonlandırıyoruz. İzlemimiz bu kadardı burada. Şimdi ana sayfaya tıklayıp izlemimizin gönderilip gönderilmediğine bakacağız. HYP sayfasına tıkladık. Fizik muayene kayıtlarına tıklıyoruz. Burada da kişimizi bulup gönderim durumuna bakıyoruz. Başarılı. İzlemimiz bu kadardı. Yaşlı izlem.